Benim adım Ralph. Ee, gördüğünüz üzere ben bir tavşanım. Sağ gözüm kör ve e, bu kulağım hiç duymuyor. Sadece çınlıyor. Kürküm tıraş edildi ve sırtımdan biraz kimyasal döküldü. Ah, evet, bu acıttı. Ama sonuç olarak bunu insanlar için yapıyorsak sorun yok değil mi? Onlar biz hayvanlardan üstünler. Ay'a bile gittiler. Siz hiç uzay mekiğinde bir tavşan gördünüz mü? Sanmıyorum. Demem o ki ben bir uzay tavşanı değilim. Deney tavşanıyım. Babam, annem, kardeşlerim, çocuklarım hepsi birer deney tavşanıydı ve hepsi işini yaparken öldü. Benim de öleceğim gibi. Sorun değil. Biz deney yapmak için doğmuşuz. Bu bizi mutlu ediyor. Evet. Ha. İşe koyulma vakti. Kötü gözüküyor biliyorum ama olaya benim açımdan bakıyorum. Eğer sadece bir insan daha güvenilir ruj veya deodorant kullanabilirse... E,
Hey Ralphie. Psst. Ralphie. Kameralar da neyin nesi kardeşim?
ah, um, bir tür belgesel çekimi için benimleler.
Bizi buradan çıkarmalarını isteyebilir misin?
Evet, evet. Gerçekten korkuyorum.
Hadi Ralph, sadece bizi buradan çıkarmalarını isteyeceksin.
Hey, hadi ama.
Ölmek istemiyorum adamım.
Yardım et işte. Yardım edin.
Tamam,
Ralphie.
Hadi ama, klostrofobim var.
pekala, tamam. Bu kısmı silebilirsiniz değil mi? İşte başlıyoruz.
Bırak onu. Hey, yapma.
Oo, aa, aa, s-
Ona dokun. Dur, durun.
Ah. Ah. Kapanışı yapayım o halde.
Üzgünüm Ralph. Biz buradayız. Arkanı döner misin lütfen?
Ah, özür dilerim.
Sorun değil.
<laughs> Böyle nasıl?
Daha iyi. Devam edebiliriz.
Pekala, evet. Söylemek istediğim şu ki, herkes hayvanlar üzerinde denenmiş göz kalemi, şampuan, güneş kremi gibi neredeyse banyonuzda bulunan tüm kozmetik ürünlerini almaya devam ediyor. Ama siz ve hayvan testine izin veren hükümetler olmasa nasıl iş sahibi olurdum? Sokakta olurdum. Ya, yani sokakta değil de normal bir tavşan gibi tarlada olurdum. Ama hey, ah, ah. Bu çok iyi.